Merhabalar. Bugün 19. kantoya başlayacağız. Geçen dönemde en son Cennet'in 18. kantosunu görmüştük. Orada Beatrice ve Dante Mars'tan Jüpiter'e hızlı bir şekilde çıkıyorlardı. Mars savaşı sembolize ediyordu. Savaş tanrısı da Mars'ın ismini taşıyor Roma'da. Jüpiter ise aklı selimi temsil eder, adaleti temsil eder. Yine her bir gezegen liberal arts dediğimiz bilim dallarıyla, sanat dallarıyla bağlantılıdır. Jüpiter geometriyi de temsil eder. Ölçüyü ve matematiksel düşünceyi. Adalette de tabii bir ölçü olması lazım. Mente dediğimiz akıl ve measure olan ölçü kelimeleri de Latince'de aynı kökenden geliyor. Akılla ölçü arasında bir bağ var. Ölçüyle adalet arasında bir bağ var. Cezanın suçla orantılı olması gerekiyor. Burada Kartal ismini taşıyor Latince Aquila bu bölüm. Geçen bölümde de Jüpiter'e geçerken adalet konusu gündeme gelmişti. Orada bir yazı çıkmıştı. Diligite justitia qui judiciatis terra, yönetilenler adaleti sevin diyordu. Bu en son harf dünya kelimesi olan terra'nın en son harfi M. M bir kartala dönüştü. Bir transformasyon geçirdi ve bir kartal oldu. Bu bir ışık gösterisi gibi, göklerdeki bir ışık gösterisi gibi bunlar karşımıza çıkıyor. Oradan kartala, Roma devletine ve adalete bir geçiş oldu. Jüpiter'e gelmekle. Bu cennet bölümünde değişik gezegenlerde, ayda, güneşte birinden öbürüne hızlı bir şekilde geçerek değişik konular anlatılıyor. Bu bölümde de işte Jüpiter'i göreceğiz ve bu Aquila'yı göreceğiz. Aquila bir yıldız kümesi. Yunan zamanında da Aquila Constellation denen o bir yıldız kümesi varmış. Onu kartala benzetiyorlar. Kartal gücünü de sembolize ediyor. Tabii gücü temsil ediyor. Zeus, Yunan tanrısı olan Zeus kızdığı zaman yıldırım indiriyor birini öldürtmek için falan. Bu işte onun şey yapan, o yıldırımları indiren de gene bu Aquila yani kartal oluyor. Adaleti sağlıyor bir yerde.
Gözlerimin önünde kartal kanatlarını açtı. Ruhlar birlik olup bu görüntüyü benim için oluşturmuşlardı. Hepsi yakut gibi ışıldıyordu. Güneş öyle bir parıldıyordu ki ışık ruhlardan aksediyor, benim tam gözüme yansıyordu. Hiç konuşulmamış, hiç yazılmamış bir şeyi hatırlamam gerekiyordu şimdi. Hayallerde bile yoktur böylesi. Yani o yıldız kümesi konuşmaya başlayacak ve bu hiç görülmemiş bir şey Dante'nin şiirinde oluyor. Gagası hareket etti ve ben ve benim demeye başladı. Halbuki biz ve bizim demesi gerekmez miydi? İşte hep söylediğimiz çoklukta birlik, birlikte çokluk yahut eski deyimiyle vahdet. Burada da o yıldız kümesi çeşitli ruhlardan oluşuyor. Adaleti temsil eden ruhlardan ama bir ağızdan konuşuyorlar. Bir tek kişiymiş gibi konuşuyorlar. Orada da işte çoklukta vahdet olmasını anlatıyor. Halbuki biz ve bizim demesi gerekmez miydi? Adil olduğum için en yükseğe çıkarıldım. Kartal en yüksekten uçar. O da adil olduğu için, adaleti temsil ettiği için en yüksek mertebe verilmiş ona. Sadece emirle dünyada öyle bir hatıra bıraktım ki, kötüler bile beni hayırla yad eder. Yad eder ama ortaya koyduğum güzel örneği tatbik etmezler. Yani bir kişi kötü bile olsa adalet sonucunda onu takdir eder. Yalnız adil olmak, aynen Sokrat'taki düşüncelerde olduğu gibi. Yani adil olmayı biliyorsa onu tatbik et ama herkes tatbik etmiyor. Yani bir şeyi, adaletin tarifini düzgün yaptık diye adil olduğumuz sonucu her zaman çıkmıyor. Biliyorlar, bir takdir ediyorlar ama hep adalette hükmetmiyorlar diyor. Pek çok kömür parçasının tek bir ateşi yakması gibi o kadar ruhtan da tek bir ses çıkıyordu. Sevgiyi dile getirmekte hep bir ağız olmuşlardı. Değişik kokulardan tek bir raya alıyorum dedim. Bütün o ormandaki güzel kokular bir tek koku olarak algılanıyor. O gene çokluktan birlik ilkesini anlatıyor. Çok merak ettiğim konuları anlatıyorsun. Bu sorunun cevabını dünyada alamam. Allah'ın adaleti cennetin aynalarına yansır, bilirim.
Siz de bulunduğunuz mevkiden ne varsa görebilirsiniz o aynalarda. Neyi merak ettiğimi, cevabını senelerdir beklediğimi biliyorsun. Artık cennette sorularının cevabını almak istiyor. En çok merak ettiğim soruyu soracağım diyor. Ruhlar da zaten o sormadan neyi sormak istediğini biliyorlar. Şahinin avı kapmak için fırlamaya hazır olması gibi bir hareket yaptı. Kartal da harekete geçiyor. Boynunu uzattı, kanatlarını çırptı. Allah'ın rahmetini övdü. Cennet sakinleri ilahi söylemeye başladılar. Dünyanın etrafını pergelle çizen, sınırlarını belirleyen, görüneni ve görünmeyeni yerleştiren, yarattıktan sonra damgasını mükemmelliğe vurup durmamıştır. Yaratıcı kelime, yani kün emri, ol emri, yarattığı alemleri genişletmeye, yaratılanı mükemmelleştirmeye devam etmektedir. Burada da evrim teorisine <laughs> bazıları karşı çıkıyor ama esasında yaratılışın özü burada. Tanrı yarattığı zaman yarattığı gibi bırakmıyor. O yarattığı her şeyi insan da dahil olmak üzere sürekli olarak mükemmelleştiriyor. Yani bu insanlığın devamlı ileri gitmesi manasına geliyor. Öyle olması gerekiyor. İnsanın aklı da gelişiyor, anlayış kabiliyeti de gelişiyor. Yani Tanrı'nın bir tek o ol emrini söyledi. Kün dedi, bütün alem oluştu. Orada bırakmadı. Hep güzelleştirmeye, iyileştirmeye, daha iyi, daha kuvvetli hale getirmeye devam ediyor. Kibrin ilk örneği, yani şeytanı kastediyor. En üst derecedeyken daha da olgunlaşmayı bekleyemedi, hamken düştü. Şeytan Tanrı'ya karşı geldi. Eğer orada cennette olan konumunu muhafaza etseydi o da daha iyi olabilirdi. Yani daha yanlışlıklar yapmaz, o da kendini geliştirebilirdi ama hamken düştü dünyaya. Yaratılmışların kasesi küçüktür. Bütün iyiliği içine alamaz. Yaratanın kendisi, kendisinin tek ölçüsüdür. Yani Tanrı'yı bizim Tanrı'yı anlama kapasitemiz sınırlı. Tanrı'nın gerçek niteliğini ancak kendisi bilebilir. Onun ölçüsü kendine aittir. Yani insanın ölçüsüyle anlaşılamaz demek istiyor. İnsanların kasesi küçüktür diyor. Bu aynen Mevlana'da da var. Okyanus ne kadar büyük olursa olsun ancak kabınız kadar su alabilirsiniz. Anlayışınız kadar, aklınız kadar, zekanız kadar. Her şeyi anlamaya, kavramaya imkan yok.
Biz sadece bir açıdan görebiliriz. Yaratıcı her şeyi görür. İlahi adaletin tamamını da biz göremeyiz. Nasıl ki okyanusun tamamını denizin içinde olsak bile göremezsek. Bu da güzel bir şey. Denizin içindesin, okyanusta belki gemiyle gidiyorsun ama okyanusun dibine bakıp göremiyorsun. Denizin kıyısındayken bakıp dibini görebilirsin belki ama açıktayken göremezsin. Yani biz denizin içindeyiz, denizi biliyoruz zannediyoruz ama belki o metrelerce aşağıda nasıl bir şey var onu bilemiyoruz. Özel aletlerle bakılıyor günümüzde. Gerçek ışık Allah'ın nurudur. Yani anlamayı, yani ışık olmazsa göremiyoruz ya, anlamamız için gerçek ışık Tanrı'dan geliyor. Yani Tanrı'nın bize imkan verdiği ölçüde görebiliyoruz. Bizim gözümüzün ışığı onun yanında karanlık kalır ve bazen insanı hataya sürükler. Şimdiye kadar pek çok soruna cevap verildi. Yani Dante'nin sormak istediklerini biliyor ve ona göre cevap veriyor. Onun cevabı da bizim Tanrı'nın adaletini tam olarak anlayamayacağımız şeklinde. Burada bir Hindistan'daki kişi örnek gösterilmişti. Hindistan'da ırmak kenarındaki adamı sordun. İsa'yı işitmemiş, okumamış, yazmamış. İyi bir adam. Ne yapmış, ne etmişse iyilik için yapmış. Günah işlememiş, günah konuşmamış ama vaftiz edilmeden ölmüş. Kurtarıcı imana kavuşamamış. Cennete alınmaması reva mıdır? Cehenneme düşmesi hak mıdır? İman etmemiş olması kendi suçu mudur? İlahi adalet nerede? Böyle dersin ama senden kilometrelerce uzak bir diyarda yaşayanlar için hükmetmek senin haddine midir? Sen daha ayağının altındakini göremiyorsun. Şimdi Dante'nin aklındaki soru bu. Hindistan'dakiler niye cehenneme gitsin diyor. Madem kilise böyle bir şeyde ısrar ediyor, sadece İsa'ya inanan ve kilisede vaftiz olanlar cennete gidebilecek, başkası gidemeyecek diyor kilise. Böyle bir insanlara telkinde bulunuyor. Dante de diyor ki o Hindistan'daki Hintlinin ne kabahati var? Belki çok iyi bir adam, belki cennete gitmeyi hak etti. Ama onun olduğu coğrafyada İsa'nın adını bile duymamışlar. Hristiyanlığı bilmiyorlar. Yani bu adamın ne günahı var diye düşünüyor. Bu Kartal da buna tam <laughs> cevap bulamadığı için diyor ki Yani İnsan aklı bunları anlayamaz. Sen bu konularda hükmedemezsin. Fazla soru sorma, <laughs> şeyden çıkarsın, dinden çıkarsın bizim hocaların dediği gibi. Onun için demek istiyor ki, yani bunu ben şaka olarak söylüyorum, onu o manaya getirtiyor. Senin haddin midir diyor bunu anlamak. Yani Tanrı'nın bir adaleti var. Onun hepsini nasıl okyanusun tam dibini göremiyorsak onu da tam olarak anlayamayız demek istiyor. Leylek yavrusunu beslemek için havada döner durur. Yavru da yuvadan ayrılmadan anneyi bekler gözleri havada. Ben de öyle havadaki kartala bakıyor, cevap arıyordum. Benim söylediklerimi sen anlamazsın dedi. Tanrı'nın adaleti insanın zekasıyla kavrayabileceğinden fazladır. Kartalı oluşturan ruhların dansı bitti. Hala Roma'ya onur veren formda kaldılar. Buraya ancak İsa'ya inananlar yükseltilir dediler. Burada ara veriyoruz. Bir sonraki bölümde devam edeceğim 19. Kanto'dan. İyi akşamlar.